Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, güzel iki şiş model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 3 ve 3'ün katları olacak arkadaşlar. 3 numara şiş kullanacağım. İpim bebe yünlerimizden 100 gram, 250 metre uzunluğunda şöyle orta kalınlıkta bir bebe yünümüz. Modelimi anlatabilmem için ilmeklerimi attım, lastik örmedim. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz arkadaşlar. Siz de ipinizi, şişinizi ayarladıysanız örgümüze geçelim. İlk sıramızda kenar ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Ters olarak ördüm. Diğer ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. İlk sıramızda modelimizin kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpim arka tarafta 1 2 ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Tekrar bir ilmeğimi düz olarak ördüm. 1 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. 3. ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. 3. ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi örmeden alıyorum sağ şişime, 3. ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi düz örmeden aldım. 3. ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi örmeden aldım. 3. ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum.
Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ters olan ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Arada örmeden aldığımız ilmeklerimi ipim benden yana iki ilmeğimi ters örüyorum. Ters ördüğüm ilmeğimi düz örüyorum. Buradaki iki tane düz olan ilmeğimi ters örüyorum. Ters olan ilmeğimi düz örüyorum. 2 ters, bir düz olarak öreceğiz bu sıramızı da. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz ve kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Ters ilmeğimi ters, düz olan iki ilmeğimi düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters, iki ilmeğimi düz örüyorum. İlmeğim ters, iki ilmeğim düz. Bir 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 ilmeğim ters ve kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bir modelimizi kurmuş oluyoruz arkadaşlar. İkinci modelimizin de yine aynı şekilde kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilk başta ilmeğimizi ters örmüştük. Yine düz olarak örüyorum. Ters yüzden kurduğumuz için ters yüzde düz olarak örüyoruz. 2 ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım.
Evet, bir modelimizi kurduk. İkinci modelimizin de yine devamını yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ters olan ilmeğimi düz örüyorum. İki düz olan ilmeğimi ters örüyorum. Ters olan ilmeğimi düz örüyorum. Düz olan iki ilmeğimi örmeden aldığım iki ilmeğimi ters ördüm. Ters olan ilmeğimi düz örüyorum. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Tersimizi ters, düzümüzü düz. Tersimizi ters, düz ilmeklerimi düz örüyorum. 2 düz, bir ters olarak bu sıramıza devam edelim. Bir ters, 2 düz. Bir ters, 2 düz. Bir ters, 2 düz, bir ters ve kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Bu sıramızı da gidelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi bu sıramızda düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. İki modelimizi çıkarmış olduk arkadaşlar. Modelim çok kolay, çok da güzel bir model. Örgümüzün ters yüzü. Burası da bir model. Örgümüzün ön yüzü. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet arkadaşlar, bu rengimde de çok tatlı oldu, çok güzel oldu.
Örgümüzün ters yüzü. Ters yüzü de bir model oldu. Pıtırcıklı, kabartmalı, iki taraflı kullanabileceğimiz bir örgümüz oldu arkadaşlar. Örgümüzün bir tarafı bu şekil, diğer tarafı da bu şekil. Kabartmalı, şöyle güzel minik minik pıtırcıklı bir model. Evet, bu örgümüzde ne yapabiliriz? Yakadan başlama bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde, her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel, kolay, çabuk ilerleyen güzel bir model anlatımı yaptım sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde, farklı farklı modellerde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.